Mustafa merhaba.
Merhaba Türkan abla.
Nasılsın?
İyiyim Türkan abla, sen nasılsın?
Teşekkürler, ben de iyiyim. BİFED'in ikinci günündeyiz.
Evet.
İzleyebiliyor musun filmleri?
İzliyorum. 9. yıl, ikinci gün. Önümüzde 2-3 gün daha var. 7-8 tane belgesel izledim.
Hı hı.
İzlemeye de devam edeceğiz. Güzel filmler var. Bu sene bizim de belgeselimiz var. Zaten bunu konuşacağız bugün de birazcık.
Evet, evet. Evet, evet. Onun için bir aradayız.
Evet.
Mustafa Dermanlı'yla BIFED 2022 kapsamında yayınlanacak olan Denizde Kalan adlı belgeseli üzerine küçük bir sohbet gerçekleştireceğiz. Ama öncesinde Mustafa'yı tanımayanlar için biraz kendisini anlatsın istiyorum. Mustafa, biraz bahsedebilir misin? Neler yapıyorsun?
Tabii.
Nasıl gidiyor?
Tabii. Ben aslında İstanbulluyum. Üsküdar Çengelköylüyüm.
Hı hı.
Ama yaklaşık 20-25 yıldır da Bozcaada'ya hasbelkader gidip geliyorum. Ama son 10 yılında özellikle Bozcaada'ya dair üretimler yapıyorum.
Hı hı.
Gerek yazınsal olarak, gerek baskılı, basılı, gerek görsel olarak bir sürü arşiv kaydı alıyorum. Birçoğunda da aslında beraberiz seninle. Bugüne kadar hep kayıt alan kişi ben olduğum için bugün anlatan kişi olunca biraz da garip oldu benim açımdan.
Biraz heyecanlısın sanırım.
Evet, onun da etkisi var. Dediğim gibi son 10 yıldır Bozcaada'nın hem dergisini çıkartıyorum hem internet medyasında Serkan arkadaşımıza destek veriyorum internet haberciliği noktasında.
Biraz Mendirek'ten bahseder misin?
Evet, dergimizin adı Mendirek. 9 yıldır var o da. 2014'ten bu yana 51 sayı oldu. Hatta bu hafta çıktı yeni sayısı da. Türkiye'de basılı materyal çıkarmak, basılı dergi çıkartmak, kitap, dergi olsun artık çok zor. Zaten zordu, artık daha da zor. Ama biz bunu yerelde yapıyoruz ama ulusal çapta aslında dağıtılan yayın organı. Kaliteden de ödün vermiyoruz. Hem içerik anlamında hem kalitesi, baskısı, içindeki yazılar olsun.
Tek kişilik dev kadro diyorum ben sana.
Teşekkür ederim.
Bütün aşamalarında bulunup tamamıyla ortaya çıkaran sensin diyebiliriz Mendirek için.
Teşekkür ederim. Evet, işin başında ben varım ama arka planda aslında sen varsın, Necati Hoca var, Muharrem Yıldız var, Serkan var, Ümit Amlacıbaşı var, Emrah arkadaşım var. Yani sayacağımız çok insanın ismi var. Gerek fotoğraf, gerek yazı, gerek makale desteği olsun. Ya onlar bir noktada kesilse ben tek başıma bir şey yapamam. Evet, ben belki teknik direktör gibi onları bir araya getiriyorum, topluyorum, bir şeyler yapıyorum. Ama baktığımızda kolektif bir iş. Ticari kaygılardan biraz uzak. Ben bu kadar emek verip başka bir iş yapsam ticari olarak çok daha rahat edebilirim. Ama bana verdiği hazzı da başka bir şeyin verebileceğini pek düşünmüyorum açıkçası.
Sen bununla beraber Mendirek yayınlarını da yapıyorsun aynı zamanda.
Evet.
Çünkü Bozcaada'ya ilişkin pek çok yayın var orada.
Doğru.
Bir kısa ondan da bahsedersen.
Tabii tabii. Ya dergi aslında onun yolunu açtı. Yani o yazılar bir şekilde bir kitaba dönüştü bazıları. Oradan kitaba dönüşünce yeni kitapların hikayesi başladı ve bugüne kadar Son 3 yılda 10 tane kitap çıkardık. Bozcaada Mendirek Yayınları olarak. Şimdi önümüzdeki dönemde de 3-4 tane yeni kitap projesi var aslında.
Devam eden çalışmalar.
Tabii çalışmaları sonbahara bırakmıştık yazın çok yoğun olduğumuz için. Sonbahar ve kışın devam ettiğimiz projeler olacak. Yeni kitaplar da gelecek.
Umarım okumak kısmet olacak bize de.
Umarım.
Peki bu belgesele gelelim.
Hı hı.
Denizde Kalan belgeseline gelelim. Bunun başlangıç hikayesini biraz anlatabilir misin? Sanıyorum senin buradaki arşivlerinle birlikte bu proje aslında düşünülen bir şeye dönüştü.
Tabii. Evet. Aslında ilk başlama hikayesi yine dergi içindi. Bundan yaklaşık 4 yıl önce Aralık ayında başlamıştım ben kayıtlar almaya. Bozcaada'daki hayatta olan balıkçıların hepsine ulaşmaya çalıştım zaman içerisinde. Ulaşamadıklarıma sevgili Nejat abi, sen, Muharrem Hoca, onlar sayesinde ulaşıp o insanlarla kayıtları alıp dergide de bir şey yapmak istiyordum, haber yapmak istiyordum. Fakat görüşmeler uzadıkça o dergideki ayıracağım sayfa sayısını arttırmayı düşündüm. Sonra tamamen özel bir sayı yapmayı planladık. Hatırlıyorsan sen de işin içindeydin. Yaklaşık 2,5 yılın sonunda biz yaptığımız kayıtlarla özel bir Mendirek dergisi sayısı yaptık. Daha sonra da kayıtlara devam ettik, almaya devam ettik ve 3,5 yılın sonunda 37 kişiyle görüşmüştük biz. Bu 37 kişiyle görüşünce o kayıtlar bir kenarda dursun istemedim açıkçası. Ve bir belgesele dönebilir mi, biz bunu becerebilir miyiz diye de açıkçası düşündük. Ondan sonra kayıtları bir araya getirdik, dergimiz çıktı ama bir şeyimiz de olsun istiyorduk, belgeselimiz de olsun istiyorduk ve bunu becerebilir miyiz, yapabilir miyiz noktasına geldiğimizde aslında yine oturduk, bir araya geldik birkaç arkadaşımızla birlikte. Sen de buna dahilsin ve ortaya çıkacak teknik aksaklıkları bir kenara bırakıp hikayenin güçlü olduğunu düşündük ve yapmaya başladık açıkçası. Kurgu ekibinde Mert arkadaşımız vardı. Çok destek oldu. Özellikle İstanbul'daydı ama bir şekilde kendisiyle kontaklaştık. Bütün kayıtları ona gönderdik. Ben cep telefonuyla almıştım bütün kayıtların çoğunu diyelim. Hepsini demeyelim.
Çoğunu, evet. Hatırlıyorum çalışma aşamalarını.
Evet, yani iptidai şartlarla, bazen kayıt cihazı olmadan, bazen mikrofon olmadan almıştım. Çünkü ben böyle bir şey evrilebileceğini düşünmemiştim açıkçası. Ama işin sonunda elimdeki malzemenin aslında çok değerli olduğunu biliyordum. Çünkü o kayıtları alırken iki kişi ölmüştü. Yani bir daha o insanları tekrar bulabilmem çok zordu. Tekrar konuşturabilmem çok zordu. Ve istedim ki bu görüntüler bir araya gelsin ve izletebilelim, gösterebilelim ve kayıt altına alabilelim Bozcaada balıkçılığını. Bunun yanı sıra sadece insanlara işte bir hatırat değil bu.
Tabii.
Baktığımızda akademik olarak da aslında içinde bilgileri barındıran bir yanı da var. Bir yanına tabii 52'ye kadar inebildik aslında anlatılarla.
1950 sonrası indi. Evet.
Biz 1952'ye kadar inebildik. Yani bu da yaklaşık 70 yıl yapıyor. 70 yılına Bozcaada balıkçılığı ve süngerciliğinin 70 yılına ışık tutabiliyoruz diyebiliriz.
İki tane Rum vatandaşın kaydı var. Kamudan özellikle kamunun kuralları, işte işledikleri yaptırımlar hepsi o anlatıların içerisinde mevcut. Ve biz o 50'lerdeki geleneklerden günümüze, 50'lerdeki o iklimle ilgili havayı koklama yöntemleri olsun, iklimin onlara, balıkçılara göstermiş olduğu yol olsun, bugüne ulaştık.
Bir çeşit iz sürdün aslında sen.
Bir nevi öyle oldu.
Çünkü bir insan bir diğerine ulaştırdı senin.
Doğru, doğru.
Derken o silsile kendiliğinden 50'lere kadar indi. Çünkü biliyorum ki bir noktadan sonra bu Bozcaada'da balıkçılık işiyle uğraşmış ama şimdi artık yapmayan, emekli olmuş insanların da ilgisini çekti, kulağına gitti ve biz biraz öyle de ulaşabildik.
Tabii tabii. Tabii.
Gittiğimizde zaten bir kulak dolgunluğu olduğu için daha sıcak baktılar ve ulaşmak kolaylaştı.
Doğru. Birkaç kişi istisnası var tabii, görüşmek istemeyen veya görüşme yapmak istemeyen ama herhalde biz %95'ine ulaştık diyebiliriz şu anda hayatta olan balıkçılarla ilgili.
Balıkçılık.
Tabii buna şey de koyduk biz, birkaç tane kıyı balıkçısının da görüşlerini koyduk. Çünkü onların da aslında anlatmak istediği şeyler vardı ama ağırlıklı olarak tabii ki tekne, ticari olarak veya işte buradan bir şekilde meslek edinmiş insanların hikayelerine yer vermek istedik belgeselde. Bir şey ortaya çıktı. Bir saatlik bir belgesel çıktı. Yine bir ekibin aslında katkısıyla oldu. Sizler projenin içindeydiniz. Demin de söyledim. Mert arkadaşım bütün kurgularını yaptı. Yaprak bütün altyazılarını yapıp İngilizceye çevirdi. Web sitesini Egecan arkadaşımız yaptı. Bütün deşifresini Tuğçe arkadaşımız yaptı. Afiş görseli sevgili Nilgün Hanım'a ait. Tasarımı Sena arkadaşımıza ait. Adalı Tankut bir sürü görselini bizimle paylaştı. Barış hocamız, Barış Özalp hem akademik olarak belgesele katkı sağladı hem de su altı görüntülerini hiçbir şey bir karşılık beklemeden buyurun dedi, kullanabilirsiniz dedi.
Paylaştı seninle.
İsmini unuttum, başka insanlar varsa onlara da çok teşekkür ederim. Yani kolektif bir projeydi.
Projeyi.
Ortaya çıktı. Çok da mutluyum. Ya bugün bu kataloğun içinde olması da aslında benim için çok mutluluk. Çünkü BIFED benim ilk gününden itibaren izleyicisi oldum. Seninle birlikte bir sürü belgeseli kritik ettiğimiz festivalde bugün bizim de belgeselimizin gösteriliyor olması benim için çok yönlendirici bir şey açıkçası.
Evet, evet, evet. Müthiş. Tebrik ediyorum seni. Peki premier sonrası, çünkü Bozcaada'da bir gösteri yaptım, ben onu premier diyebilirim herhalde ona.
Evet.
Onun sonrasında sana gelen tepkiler nasıldı? Neler hissettin? Biraz ondan da bahseder misin?
Açıkçası ben o günün sonunun nasıl olacağını bilmiyordum ama salondan çıkan 4-5 kişinin gözlerinin dolduğunu, hatta ağladıklarını görünce dedim ki çok da kötü bir şey yapmamışız. Güzel olmuş bu kararı vermemiz ve iyi ki de yapmışız bunu dedim.
Genel olarak beğenildi ve şey oldu. Ya biz izleyemedik, bir daha nasıl izleriz diye sordular. Ben hep BIFED'i göstermiştim. Yani Ekim'e hazır olun, Ekim'de gösterilecek diye. Genel kanı bizi çok eskilere götürdün. O eski günlere götürdün. O eski balıkçılık nerede diyen insanlar çok oldu açıkçası.
Kaybolan bir şeyi görmenin de bir duygusal, değil mi, akışı vardı.
Evet, evet, evet. Ama bununla birlikte bir çarpıcı yanı da var aslında.
O gün ben de onu gördüm.
Yani o eski balıklar artık çıkmıyor. O bizi şeye de götürüyor. Yani bir duygusal yanı var, nostaljik yanı var ama iklim krizini de böyle bam diye vuruyor.
Tabii. Evet, öyle.
Müsilajı vuruyor. Yani bunlar hep konunun odağında.
Turizmin getirdiği yıkımı da aslında bir nevi o vurguluyor bence. Yani çünkü turizm burada başat iş haline geldikten sonra balıkçılık artık yapılmayan bir şeye döndü gibi.
Tabii. Doğru. Aynı bağcılıktaki tehlike balıkçılıkta da var ve yaşanıyor bizzat.
Evet.
Çünkü balıkçılıkla denize çıkmak, işte saatlerce denizde kalmak veya bağcılıkta 11 ay o bağlarla uğraşmaktansa 3 ay, 4 ay, 5 ay pansiyonculuktan veya işte konaklama veya restoran hizmetinde yaparım, ben daha fazla para kazanırım deyip bu meslekleri, ata mirası meslekleri bırakan insanlar olabiliyor. Benim çok böyle yol gösterici veya işte eski şeyleri geri getirici bir etkim olacağını düşünmüyorum ama ben sadece bir fotoğrafını çektim. Bir projeksiyon tuttuğuma inanıyorum. Kendi içinde belgeselin 9-10 tane bölüm var. Yumuşak geçişli 9-10 bölüm var. Burada bütün o geçişlerde Nejat abinin, Nejat Işık'ın seslendirmeleri var. Bakalım yani umarım yolu açık olur. Daha da insanlar izlerler, görüşlerini, eleştirilerini paylaşırlar.
Ya ben hem sürecin içinde bulunmuş hem de yanı sıra izlemiş şanslı birisi olarak çok güzel bir belgesel ortaya çıkardığını düşünüyorum. Umarım yarın izleyecek olanlar da, ilk kez izleyecek olanlar da sana bir sürü geri dönüş yaparlar. Öyle olacağını düşünüyorum.
Umuyorum. BIFED'den sonra herhalde birkaç ay sonra biz YouTube'dan, kendi web sitesi üzerinden, bozcaadabalıkçılığı.com sitesi üzerinden de genele açacağız zaten belgeselimizi.
Çok güzel.
Herkes izleyebilecek. Çünkü şu anda birkaç tane belgeseli festivale gönderdiğimiz için açık tutmadık şeyi, linki.
Peki sevdin mi belgeselcilik?
Sevdim ama ben kendime belgeselciyim, yönetmenim diyemem. Çünkü öyle bir şeyim yok ama ben arşiv konusunda, hikayeyi biriktirme konusunda zaten seviyordum bunu ve çok haz alarak yaptım. O konuda çok bana mutluluk verdi. Ama yönetme, bundan sonra böyle belgeseller yapar mıyım, eder miyim noktası tabii ki olabilir. Ama ben öyle bir şeyim yok, yetim yok. Öyle bir şey öğrenmedim. Alaylı da öğrenmedim birisinin yanında veya okulunu da okumadım bu işin. Öyle bir iddiam yok. Ama o insanların anlattıklarını biriktirdiğim ve onlar bende olduğu için de çok mutluyum açıkçası. Buna devam edeceğim. Yani o biriktirme haline devam edeceğim.
Nicelerine diyorum o zaman.
Birlikte diyorum ben de. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ ol.